Belçika'da Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Büyükelçiliği Eğitim Müşavirliği tarafından İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yıl dönümü dolayısıyla "Bir Yıldız, Bir Hilal, İlelebet İstiklal" sloganıyla düzenlenen İstiklal Marşımızı Ezbere Güzel Okuma Yarışması Belçika finali büyük bir coşku ile gerçekleştirildi. 16 Mart 2025 Pazar günü Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Brüksel Temsilciliğinde düzenlenen final programına, Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Başkonsolosu Onur Sevim, Anvers Başkonsolosu Büyükelçi İsmail Sefa Yüceer, Brüksel Büyükelçiliği Eğitim Müşaviri Hümeyra Altuntaşkıran, MÜSİAD Belçika Temsilcisi Hayri Apaydın, Maarif Vakfı Belçika Temsilcisi Büşra Doğan, Türkçe ve Türk Kültürü öğretmenleri, öğrenci velileri ve çok sayıda davetli katıldı. Belçika'da Türkçe ve Türk kültürü derslerine katılan öğrenciler arasında yapılan bölge elemelerinin ardından, finale kalan öğrenciler küçükler ve büyükler kategorisinde yeteneklerini sergiledi. 1. ve 3. sınıflardan oluşan küçükler kategorisinde öğrenciler, İstiklal Marşı'nın ilk iki kıtasını ezbere okuyarak jüri karşısına çıktı. 4. ve 6. sınıflardan oluşan büyükler kategorisinde ise öğrenciler marşın tüm 10 kıtasını ezbere okuyarak yeteneklerini sergiledi. Türkiye Cumhuriyeti Brüksel Başkonsolosu Onur Sevim, etkinlikte yaptığı konuşmada İstiklal Marşı'nın tarihsel ve duygusal önemine vurgu yaparak, Mehmet Akif Ersoy'un bu şiiri bir yarışma çerçevesinde yazmak istemediğini, ancak kazandığı ödülü bağışlamak şartıyla ikna edildiğini belirtti. Sevim, "İstiklal Marşı, yalnızca milli duyguları yansıtan bir eser değil, aynı zamanda edebi açıdan büyük bir sanat eseridir" dedi. Jüri üyelerinin değerlendirmesi sonucunda dereceye giren öğrenciler şu şekilde sıralandı. Küçükler kategorisinde birinciliği Brüksel'den Melek Sultan Güzle, ikinciliği Anvers'ten Zeynep Bozdağ, üçüncülüğü ise Charleroi'den Azra Nur Yöner kazandı. Büyükler kategorisinde ise birinciliği Genk'ten Ahmet Albayrak, ikinciliği Mons'tan Elis Aslı Şen, üçüncülüğü ise Liège'den Fatma Naz Halıcı elde etti. Dereceye giren öğrencilere çeşitli hediyeler takdim edilirken, tüm katılımcılara teşekkür belgeleri verildi. Program, toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.